Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün içerik tarzımın dışında bir video yapacağım. O da kitap alışverişi videosu. Fakat bu kitap alışverişi videosunda birazcık kitap alışverişinin nasıl yapılması gerektiğine odaklanarak bir anlatımda bulunmak istiyorum. Çünkü ne yazık ki kitapların böylesi pahalı olduğu zamanlarda kitap alışverişi yapmak eskisi gibi kolay olmuyor. Eskiden hatırlıyorum ben ya bir kitapçıya giriyordum, ne istiyorsam onu alıp çıkıyordum ya da herhangi bir internet sitesine girip lak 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 sepetleyip geri çıkıyordum. Şu anda ben artık tek bir yerden almak yerine kitap kitap işte hangi nerede daha uygunsa fiyatı oradan almayı tercih ediyorum ve işin sonucunda birazdan göstereceğim kitaplarda olduğu gibi birçok farklı kitabı, birçok fazla sayıda olan kitapları da uygun fiyata getirmiş oluyorum. Kitap alışverişi yapmak birçoğumuz için bir soru işareti aslında. İşte çok fazla kitap almayı nasıl durdurabilirim? Alıyorum alıyorum fakat hiç okumuyorum vesaire gibi. Ben şöyle anlaştım o konuda kendimle. Bir dönem çok fazla kitap alıyorum. Bir yılın bir üç dört ayı oluyor bu da zaten. üç dört ay boyunca her merak ettiğim, bir gün okuyacağım bile dediğim bütün kitapları alıyorum. Geri kalan zamanlarda da okuyorum. Bu sayede hem bir kütüphane kurmuş oluyorum hem de okulda, derste, bir yerde, orada, burada aklıma bir kitap geldiği zaman ve biri bana kitap önerdiği zaman direkt kütüphanemden çekip almaya başlıyorum. Bu noktada bana kalırsa kitap alışverişi yapmak çok kötü bir durum değil. Evet, dilerseniz yavaş yavaş bir kitaplarıma geçeyim. Nasıl aldığımdan vesaire bahsedeyim. Şöyle bir kaç tane kitap aldım. Evet, eskiden yeniye doğru gidelim. Şimdi öncelikle şu Henry Miller'ın Nexus ve Plexus'ları. Bunlar muhtemelen bu sene çevrilecek. Çünkü bu serinin, bu üçlemenin ilk kitabı olan Sexus çevrildi bu sene. Bu yayınlanmaya başladı. E, fakat fiyatları çok pahalıydı. Sexus'un fiyatı üç yüz seksen beş liraydı. Ben bunların ikisini yüz liraya aldım galiba. Evet. Bunların ikisini yüz liraya aldım. Bir fuardaki sahaf bölümünden. Memduh Şevket Esendal'ın Mendil Altında bir de şeyini almıştım bunun. Ayaşlı ve Kiracıları. Fakat onu bulamadım. Büyük ihtimal kütüphanenin arkasına falan düştü. Bunu da bir <laughs> zincir marketten, e, sepetin içinden almıştım. altmış liraymış etiketi. Fakat bu yine indirime uğramıştı. Tanesi kırk liraya gelmişti. İki tane şey. Bu normal internet fiyatı da bu şekildeydi. Ama internetten almak istemedim bunu. Kargo beklemek istemedim. Elime gelmişken alayım. Ne, ne de olsa ikinci dönem okuyacağız bunları falan kafasıyla almıştım. Bu Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Nur Babası. Bunu evet derste okumak için almıştım. Fakat çok pahalı bir kitap. Ne yazık ki Yakup Kadri'nin telifi hala devam ediyor. Bunu da elli liraya almıştım. Aynı, e, Nexus ve Plexus'u aldığım fuardan. Michel Foucault'un Bu Bir Pipo Değildir ve Sevim Burak'ın Yanık Sarayları, bu ikisini yüz liraya aldım. Bunların tanesi elli liraya geldi. Evet, bunlar biraz galiba pahalıya denk geldi ikinci el pi-, piyasasına göre. Fakat almam gerekiyordu. Okumam gereken metinlerdi. Bu yüzden almıştım. Kitapçıdan çok nadir ve acil işim olduğu zaman kitap alıyorum. Yoksa onun haricinde kitapçıdan kitap falan almıyorum. Yeni yaptığım alışverişteki Kitaplara geçelim şimdi. Peyami Safa'dan Cingöz Recai. Cingöz Recai'nin filmi de çekmişti. Benim en sevdiğim karakterlerden biri. Hafif Arsène Lupin havası, hafif Sherlock Holmes havası vesaire. Oldukça kaliteli bir karakter ve öykü olduğunu düşünüyorum Cingöz Recai'nin. Ee, okuması da çok kolay. Eğer ilgisi olan varsa mutlaka bir açıp okusunlar efendim. Yeni bir yeraltı edebiyatı romanı aldım. O da Vladimir Makanin'in Underground ya da Çağımızın Bir Kahramanı isimli kitabı. Bu kitabı Yeraltı Edebiyatı kitap listesi videomda önermiştim. E, fakat kütüphanemde yoktu. Oldukça güzel ve kuvvetli bir metindir. İlgisi olan arkadaşlar mutlaka ve mutlaka okumalıdır diye düşünüyorum. Bunu da elli liraya almıştım bu arada. İkinci el olarak aldım. Bu kitapların hepsi ikinci el. Ee, ben sıfır kitap çok çok fazla almıyorum. Çünkü niye alayım? Yani Underground, Cingöz Recai ve birazdan göstereceğim bütün kitaplar toplamda zaten beş yüz liraya geldi. Bu fiyatın yüz yirmi lira eksiği de Henry Miller Sexus'a tekabül ediyor sıfır olarak. Ne için alayım? Bir sonraki kitabımız Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Ay'daki Kadın. Tanpınar külliyatının kütüphanemde olması gerekiyor. Bana kalırsa her edebiyat okurunun kütüphanesinde olması gereken bir yazar. Külliyatını kesinlikle alın. Oğuz Atay'ın, Yusuf Atılgan'ın, Tanpınar'ın ne kitabı varsa alın. Bir edebiyatçının kütüphanesinde veya edebiyat sevdalısı birinin kütüphanesinde olması gereken bir yazar, bir isim. Bunun fiyatını çok ucuza almıştım. Hatta korsan mı diye bir şüphelendim. Rengi bir tuhaftı fakat değil. Nereden anladım diye soracak olursanız pek tabi bandrolünden, ama bandrol bazen yanıltabiliyor. Orijinal baskı kitapların bazıları gri bandrol yapmıyor, koymuyor. Hangi baskıları koymuyor? Gri bandrol uygulaması galiba iki bin ikide çıkmış. iki bin üç iki bin dörde kadar bu gri bandroller çok yaygınlaşmamış. iki bin beşten sonra çıkmış bütün kitaplarda gri bandrol olur. Olmak zorundadır. Ama ondan öncekilere biraz şüpheyle yaklaşmakta fayda var. Göstereceğim o kitabı da. Gri bandrolden baktım. Bir de zaten kabartmalı. Kabartması varsa eğer kitabın baktığınız zaman direkt zaten şeydir. Hiçbir korsancı kabartmalı kapak basmaz. Yusuf Atılgan'ın Canistan'ı, bu yarım kalmış bir roman olarak geçiyor. Fakat şöyle yarım kalmış. Yusuf Atılgan bu romanın adına işkence demek istemiş ve birkaç bölüme ayırmış. Hemen arkasından okuyayım. Duruşma, yargıç, tanık ve sanık bölümlerinden oluşan bir roman yazmak istemiş kafasında. Ancak sanık bölümünü yazamamış. Muhtemelen kitap yine aşağı yukarı bu kadar olacaktı. Hesap yapıyorum şu anda. Her bölüm ortalama on beş yirmi sayfa gibi yorumlarsak eğer yirmi sayfa eksik. Yani yarım kalmış diye okumaktan vazgeçmeyin bu kitabı ve Kafka'nın davasını. Vardır öyle tipler. İşte zaten yarım kalmış kitap, neyini okuyacağım ben bunu falan muhabbeti. Gerek yok böyle şeylere yani. Okuyun, metin bu.
İlla her şeyin sonu olmak zorunda değil. Ali Teoman'dan Uykuda Çocuk Ölümleri. Ali Teoman külliyatını da biriktiriyorum kütüphanemde. Daha önceden okumuştum ben bu kitabın birazını. Fakat bir kütüphaneden almıştım galiba ama kütüphanemde olması gerekiyor ve derin okumam gerekiyor diye düşündü, düşünerek aldım. Diğer kitaplarını bir, Sel'den birkaç kitabı var. Cafe Esperanza, e, Horasan El Yazması gibi kitapları Sel'den. Geri kalanlarını nereden bulursam. Çok yayın evi takıntım yok doğrusu. Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcusu. Bu kitabı da okumuştum daha önceden. Ödünç alarak okumuştum ama kütüphanemde olmasını istediğim kitaplardan biriydi. Oulipo videosu gelecek bir aya falan herhalde. Oulipo videosunu çekmeden önce okuyacağım bunu da. Onu da söyleyeyim. Genelde siz benden video istediğiniz zaman ben hemen ertesi gün yapamıyorum bazı videoları. Oulipo akımı videosu istemişsiniz mesela. Hemen çat çat hadi anlatayım geçeyim değil. Birazcık daha araştırarak ben video yapmayı seviyorum bu tarz videoları. Hani daha oturaklı, en azından kaynaklarıyla beraber iyi kaynaklar kullanarak karşılaştırmalı anlatım yapmayı seviyorum. Bu yüzden birazcık üzerine çalışmam gerekiyor bazı konuların. Yoksa Oulipo grubunu bir dakikada anlatırsınız, yirmi dakikada da anlatırsınız ama ne anlattığınız önemlidir. Ben birazcık da ne anlattığıma önem veren tiplerdenim. Bu yüzden bazı videoları biraz geciktiriyorum, yalan olmasın. Orhan Pamuk'un İstanbul'u. Mesela bu kitap İlk başta bandrolü yoktu bunun. İlk baskı bu kitap. Yapı Kredi'de ve baskı sayısı olarak birinci baskıdır. Üzerini nereden anlıyoruz bunu da? Künyesine bakarak anlayabilirsiniz. iki bin üçte basılmış. Şimdi kitabı kontrol ettiğimiz resim baskıları var. Resim baskısı olan kitapların korsan olup olmadığını anlamak çok kolaydır. Nereden kolaydır? Resimlerin kalitesine bakın. Aşağı yukarı anlarsınız. Mesela resimlerin kalitesine baktığınız zaman çok fazla kaymadığını, yazıların kaymadığını görüyoruz. Bir de her zaman benim yaptığım bir şey, şöyle bakıyorsunuz. Şöyle kitabı kapatırken son harfler birbirine yapışıyorsa kitap korsan olma ihtimali yok. Çünkü e, dizgi sırasında eğer profesyonel matbaanız yoksa, amatör bir matbaanız veya işte yazıcınız varsa eğer tutturamazsınız onu. Çünkü kitap sayfaları böyle şey şey basılmaz. E, dergi basar gibi işte dizgi yapayım, zımbalayayım ortadan gibi basılmaz. Tek tek sayfa olarak basılır ve bunlar birleştirilir. Ve bunların kesinlikle bir şey payı vardır. Kitabı açtığınız zaman her taraftan farklı bir ağırlık biner ve dolayısıyla da ne olur? Sayfaların açısı değişir. Bunu hesaplayarak yayın evleri ve profesyonel matbaalar bunu hesaplayarak hareket ederler. Bu hesaplamayı yapamazlar normal şartlarda korsancılar. Ki korsansa bile olduğunu sanmıyorum. Bayağı iyi bir korsan. <laughs> E, kitapçıdaki baskısıyla karşılaştırdım. Yeni baskısından daha ağır. Galiba bu alışverişin en karlı, en en karlı kitabı Beat Kuşağı Antolojisi. Bu kitabı ben yıllardır arıyorum fakat ne yazık ki baskısı yok. altı kırk beş çalışanlarına buradan sesleniyorum. Bir kitabı basıyorsunuz, sonra o kitabın baskısı bitiyor ve bir daha basmıyorsunuz. Yani neden? Sel Yayınları'yla beraber hazırlanmış. Şenol Erdoğan hazırlamış bu kitabı. Baskısı yok ve fiyatları çok çok pahalıydı internette. Ben yüz yirmi liraya aldım.
İkinci el satış yapan bir siteden almıştım. Bir satıcıdan aldım. Gayet önemli bir kitap. Yeraltı edebiyatıyla, Beat kuşağıyla, Amerikan edebiyatıyla vesaire ilgileniyorsanız kütüphanenizde bulunması gereken bir kitap. Kovalayın arkadaşlar bu tarz kitapları. Mutlaka kovalayın. Eğer bir kitabın baskısı yoksa, başka bir şey varsa mutlaka birisi o kitabın değerini bilmez. Kitapçıda olsun, başka bir yerde olsun ve olduğu fiyatın aşağısına verir. Kovalayın. Yani bu şekilde yaklaşın. Böyle alışveriş yapın. Ben gelelim.
Şimdi
Ben kitapların, ben nasıl kitap alışverişi yapıyorum? Ben çok fazla kitap alışverişi yapan biri değilim. Ee, önemli kitapları alıyorum. Kütüphanemde kesinlikle olması gereken kitapları alıyorum. Hani yeni bir kitap çıkıyor mesela. O yeni çıkan kitabı direkt hadi lak bunu bir alayım bakayım demiyorum. Biraz araştırıyorum. Bakıyorum gerçekten kütüphanede durması gereken kitaplara para vermeyi tercih ediyorum. Çünkü takdir edersiniz çok pahalı. Eskiden bir kitapçıya girerdim. Aa bu neymiş deyip alır getirirdim. Sonra onları biriktirirdim. Kitapçıya geri götürürdüm, takas ederdim. Böyle bir sirkülasyonum vardı. Fakat o zamanlar kitapçılar daha düzgün çalışıyordu. Yani şu kitabın atıyorum işte etiket fiyatı iki yüz liraysa kitapçı bunu size değiş tokuş yaparken yüz seksen lira, yüz yetmiş liraya falan kabul ediyordu bunu. Ona göre şey yapıyordu. Şimdi bu kitabı ben mesela şunu götüreyim. Bu kitabın baskısı yok ve fiyatı oldukça pahalı. Kitapçıya ben bunu götürsem diyecek ki ben bunu alsam satamam. elli liradan altmış liradan alacak bu kitabı. Eskiden böyle değildi. Bu yüzden böyle yapıyordum. Şimdi ne yapıyorum? Her siteye giriyorum, bakıyorum. Yayın evleri indirimlerini takip ediyorum. İkinci el satış yapan kişilerin de satış yapabildiği sitelere giriyorum. Bakıyorum tek tek. Ondan sonra en mantıklı olan neyse gerekirse birkaç yerden satın alıyorum. Bu şekilde bir yol izliyorum. Kitap işi biraz yatırım da işi aynı zamanda. Ben bir ara hesap yapmıştım. Sahip olduğum kitapları şu anda satın almaya kalksam çok fazla para ediyor. Çok çok fazla para ediyor. Ki o kadar param olsa da zaten hepsini alamam herhalde. Çünkü bazılarının baskısı yok. Bazılarının o baskısı yok. Özellikle mesela bazen atıyorum dokuzuncu baskısını arayıp bularak aldığım kitaplarım var. Bu yüzden kitap işi biraz yatırım işi. Burada önemli olan şey kesinlikle kütüphanenizde durması gereken ve durmasını istediğiniz kitapları kütüphaneye alın. Örnek olarak benim bir yeraltı edebiyatı arşivim var. Şu an kütüphanemin içinde. Basılmış ve çevrilmiş olan bütün yeraltı edebiyatı kitaplarını topladım. Şu anda işte sadece kıyıda köşede kalmış kitapların peşine düşmeye başladım. İlerleyen zamanlarda da işte İngilizcelerini, yani orijinal metinlerini toplamaya başlayacağım. Bu şekilde yapıyorum ben. Hem biraz koleksiyonculuk kafasıyla yapıyorum hem de kesinlikle kütüphanede durması gereken kitapları topluyorum. Örneğin Tanpınar, Ali Teoman, Orhan Pamuk, Oğuz Atay, Memduh Şevket Esendal gibi daha sayamayacağım birçok yazar kesinlikle ve kesinlikle herkesin kütüphanesinde külliyat olarak barınması gereken yazarlar. Çünkü onlar edebiyatın mihenk taşları.
Ben her zaman söylüyorum, edebiyat bir binadır ve o binayı ufak ufak tuğlalarla örersiniz. Bu tuğlaların her birinin de kütüphanenizde durması gerektiği kanısındayım. Ben en azından böyle yaklaşıyorum. Popüler olan kitaplara da ilk başta şöyle yaklaşıyorum. Gidip ön izlemeleri oluyor genelde internette. Bir ön izlemelerine bakıyorum. Ondan sonra satın alacaksam alıyorum. Bu şekilde bir yol izliyorum. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İlk alışveriş videom oldu bu. İlerleyen zamanlarda sanmıyorum ama bir daha yaparım belki. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim.